Evet arkadaşlar, bugünkü göstergemiz Hornet. Ee, daha önce kaza ya da darbeden şu camları kırılmış. İbre kargoda çıkmış. Ee, hızın sıfır gösterdiğini söylüyor müşterimiz. Ee, büyük bir ihtimal içine su almış. Göstergemizi şimdi söküp inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, göstergenin durumu bu şekilde, bakın. Su aldığı için cam kırık. Daha önce de bir tamirat geçirmiş zaten. Bu şekil. Gördüğünüz gibi ayaklar gitmiş. Burada da işlemcinin ayakları epey bir kötü olmuş. Bakın her yerde korozyon var. Kapasitörün birini daha önce takmamışlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, tamiratımız neredeyse bitmek üzere. Tuşlarımızı değiştirdik. Ee, devremizdeki arızalı yerleri yaptık. Şimdi enerji veriyoruz. Bakın ibreye iyi dikkat edin. İbre tabi kopuk ama mil dönüyor. Gördüğünüz gibi çek yaptı. Şimdi sahte bir sinyal vereceğiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi toplama aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk görüntülerimizi aldık. Gördüğünüz gibi ibremiz çalışıyor. Tuşlarımız bozuktu. Bunlar çalışıyor. Derecemiz de kendi kendine gösteriyordu. Şu anda normal çizgi çizgi. Çünkü motora bağlı değil. Motora bağlı olduğu zaman alması gerekiyor. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Toplama aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tamiratımız bitmiş bulunmakta. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntımız yok. Kilometresini test edelim. Evet. iki yüz doksan dokuza kadar sorunsuz. Tuşlarımız çalışıyor. Şimdi devir sinyali verelim. Evet, şu anda yedi bin. Evet, sorunsuz. Evet, herhangi bir sorun yok. Sizin de böyle sorunlarınız varsa iletişime geçebilirsiniz. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.